Arkadaşlar merhaba. Bugün J beş iki bin on altı cihazının F R P'sini nasıl yapacağız? Hep beraber yapalım. Yine en kolay yöntemini sizle paylaşacağım. <clears throat> Arkadaşlar cihazda, e, şu anda şifre var. Şifreyi geçemediğimiz için, daha doğrusu Gmail adresini bilmiyoruz. Bunu ufak bir yazılım sayesinde halledeceğiz arkadaşlar. Belki, e, bir dakikamızı almayacak. Yani yirmi saniyede halledeceğiz. Bizim işimiz arkadaşlar zaman değerli. Zamanı harcamadan yapmamız gerekiyor. Şimdi acil aramaya giriyorsun abi. Bunu yalnız şey moduna almışlar. Tamam. Acil aramaya girdikten sonra yıldız kare sıfır yıldız kare. Evet. Bize bu menüyü açtı. Bu menüyü açtıktan sonra <clears throat> bilgisayarımıza cihazımızı bağlıyoruz. Bilgisayarımıza bağladık. Şimdi arkadaşlar burada birkaç şey söyleyeceğim. Şimdi biz bunu bilgisayarla aşağı yukarı beş saniyede halledeceğiz ama şunları unutmayalım. Bir, kablomuz sağlam olması gerekiyor. Başka bir cihazda mümkünse deneyerek test edin. Hani, e, cihaz bilgisayar görüyor mu diye. Kablonuz sağlam. Kablonuz sağlamsa cihazınız şarj alıyor olabilir fakat bilgisayar da görmüyor da olabilir. Bunların sebebini şöyle açıklayayım size. U S B kablosunda şey U S B portunda arkadaşlar beş bacak olduğunu düşünün. Şu sağ artı sol toprak G N D yani eksi diyelim. Şu iki ucun dışındaki üç tane uç arkadaşlar bunlar data yollarıdır. Şimdi şarj soket değiştirmeye verdiniz. Bazı arkadaşlar telefoncular şu ikisini, e, bağladıktan sonra bunları pek önemsemiyor. Müşteri verip gönderiyor. Bu sefer de bilgisayar görmüyor. Bu tarz sorunlar karşılaşabilirsiniz. Bilgisayar görme sesi veriyor fakat tanımıyor. Yani, e, bilinmeyen aygıt olarak gösteriyor. Bu zaman da arkadaşlar Samsung driver'ları eksik, eksik olabilir. Onu da kurmanızı tavsiye edeceğim. Video açıklamasında Samsung driver'larını vereceğim. Ayrıca buradaki kullandığım yazılımı sizle paylaşacağım. Bu yazılım sayesinde F R P'nizi beş saniyede arkadaşlar, bakın beş saniyede işleminizi bitireceksiniz. Şimdi hep beraber gelin bu işlemi nasıl yapacağımızı göstereyim. Cihazımıza bağlı ve cihazımızı, e, bilgisayar görüyor şu anda. Evet, şimdi arkadaşlar cihazımızı Şu anda bakın bu test modu arkadaşlar. Yani cihazın e, dokunmatiğini denediğiniz, bazı özellikleri denediğiniz test modu arkadaşlar. Şimdi buradayken abi direkt F R P Unlock tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar J beş Android yedi nokta bir sürüm arkadaşlar. Bu cihaz aktif olarak kalsın. Yani ekran sönmesin. Çünkü burada bir uyarı alacağız. Yani seri numarasını yaptı. Yani şu an her şey normal yolunda gidiyor arkadaşlar. Ekran kapanmasın diye şöyle bir daha dokunalım. Bunu OK diyorsunuz. OK dedikten sonra şimdi U S B debug modunu açıyor. Bakın şimdi burada uyarı verdi. Bakın şunu işaretliyorsun. Tamam diyorsun. Bekliyorsun. Evet, şu anda bakın Reset F R P Lock dedi. Cihazımızı gördüğünüz gibi arkadaşlar resetledi. Şu anda cihazın açılışına bakalım. Nasıl açılacak? Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, kaç saniyemizi aldı? Toplasam beş saniye. Biraz sohbet muhabbet ettik. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu yazılım tamam yani birçok cihazda olumlu. Yani şöyle söyleyeyim, yüzde seksen beş yüzde doksan başarı tabii ki de e, Samsung'larda. Başarılı olmayan cihazlar tabii ki de olacak. E, olmayanları zaten artık onlarda farklı yöntemleri mevcut. Evet, bakın Android başlatılıyor dedi. Evet. İzin verdi yine. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar cihaz bakın kaç saniyede, beş saniyede cihazımızı aktif hale getirdik. Hatta bakalım Gmail hani hesabımız şu an var mı? Cloud ve hesaplara da girelim. Hesaplara tıklayalım. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar Google hesabı kesinlikle yok. Hiçbir şekilde hesabımız kalmadı arkadaşlar. Buraya da bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar boş. Arkadaşlar verdiğim bu yazılım sayesinde cihazınızı çok basit bir şekilde Gmail hesabınızı açabilirsiniz. Bu en kısa yöntem arkadaşlar. Toplasanız beş saniye mi aldı ya da almadı. Ee, bu yöntem arkadaşlar, ya biz arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Genelde biz hızlı işimize yarayacak e, paylaşımlar yapıyoruz. E, tabii ki de e, Elle yapılabilecek yöntem var. Hani elle hiçbir şekilde cihazı bağlamadan yapılacak yöntemler de var. Ama biz e, sonuçta arkadaşlar hızlı bir şekilde bu işlemleri yapmamız gerekiyor. Müşteriler onu her her müşteri için işte bir saat ya da yarım saat vaktimiz olmayabiliyor. Biz en kolay yöntemi size paylaştık. Umarım işinize yaramıştır. Bu veri, verdiğim, paylaştığım programı muhakkak arkadaşlar bir kenarda bulundurun. Her zaman işinize yarayacaktır. Bu olmazsa manuel F R P yapmanız gerekebilir. Ya da atıyorum bazı cihazlarda e, şarj soketi girişi arızalı olduğu zaman ne yapacaksın? Bu şekilde yapamayacaksın arkadaşım. O zaman soket değiştirmen gerekecek. İş uzayacak. O zaman tamam, elle yapabilirsin. Elle yapılacak yöntemler mevcut. İşte bazen e, işte nasıl diyeyim size, hani kör moduna girerek işte oradan yapabiliyorsunuz. Ya da hat takıp çıkarıp oradan pin koduna girip ayarlardan geçiş yapabiliyorsunuz. Başka ne var? Bu tarz ya da işte Wi-Fi kısmından ağ ekle diyerek oradan paylaşımdan internet sayfasına atabiliyorsunuz kendinize. E, bu tarz yöntemler var yani arkadaşlar. E tabi her yöntem cihaza farklı. Daha doğrusu aslında yöntemler hani sabit fakat cihazın sürümüne bağlı aslında. Bazı cihazlar çünkü bu sürümler eklendikçe arkadaşlar ne oluyor? E, bu açıklar kapatılıyor. Android yedideki açık farklı, Android sekizdeki farklı, dokuzdaki farklı. Aslında cihaza göre değişmiyor aslında. Cihazın Android sürümü ve e, güvenlik patchlerine göre bu işlemler değişiyor. Yani bu şekilde arkadaşlar biraz konuştuk ettik. Umarım bu yaptığımız işlem sizin de paylaştık. Umarım e, faydalı bir video olmuştur sizin için. Biz de takip etmeye, bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Elimizden geldiğince arkadaşlar size ücretsiz uygulamalarımızı paylaşıyoruz. Ve sizinle e, tabi daha güzel oluyor. Yani bir insan arkadaşlar burada bir eğer ki işte bir şey faydası olduğu zaman arkadaşlar ufak bir nokta bile olsa atın yani. Bir yorum da olsa bir eyvallah deseniz bizim için yeter arkadaşlar. Sonuçta herkes YouTube'da bir emek sarf ediyor, bir video yüklüyor, bir şeyler yapıyor. Ama işiniz gerçekten gördüyse bize destek olmak için arkadaşlar bir eyvallah, bir işte e, şeyi eksik görmeyin arkadaşlar. Bizden bu kadar arkadaşlar. Bayağıdır video atmıyordum. Ee, biraz sohbet edelim dedik. Yine de herkese geçmiş olsun arkadaşlar. Cihaz J beş yüz on yani J beş on altıdır arkadaşlar.
Başka ne diyebilirim cihaz hakkında? Yani fena değil arkadaşlar. İdare eder bir cihaz. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. <laughs> Bir like atın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Başka bir videolar artık çekmeye başlayacağız. Bir aşağı yukarı üç dört hafta ayrı kaldık. Olur öyle şeyler. Yine son gaz devam arkadaşlar.